Maddeler halinde özellikleri verilen eser aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşuz. Mesnevi nazım şekliyle yazılan ilk eserdir. Arap harflerinin kullanıldığı ilk eserdir. İslamiyet'in etkisindeki ilk eserdir. Beyitlerle kurulan ilk eserdir. Yani aslında bizim burada sorduğumuz ne arkadaşlar? Geçiş dönemindeki bir eseri soruyoruz değil mi? Özelliklerini veriyoruz. Bizim aslında seçeneğimiz burada D seçeneğindeki Kutadgu Bilig'tir. Peki Kutadgu Bilig hakkında ben kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır değil mi eserimiz? Alegorik ve didaktik bir eserdir. Mutluluk veren bilgi anlamına gelir. 6645 beyitten oluşur ve manzum bir eserdir arkadaşlar. Siyasetname türünün ilk örneğidir. Aynı zamanda Kutadgu Bilig'in 3 nüshası vardır arkadaşlar. Bu 3 nüsha Herat, Fergana ve Mısır'da bulunur. Peki Kutadgu Bilig hangi Türkçe ile kaleme alınmıştı? Hakaniye Türkçesiyle değil mi? Bu soruyu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kutadgu Bilig ve Yusuf Has Hacip ile ilgili bunları bilmemiz gerekiyor.